Tüccarlığın gölgesinde A K P dini, helal kokainden badelemeye, hırsızlıktan tecavüze bir çürüme hali. A K P büro elemanı Kürşat Ayvatoğlu kokain içerken görüntülendi. Görüntüyü kim sızdırdı? Orası karışık. Muhtemelen bu şatafattan, paradan daha az yararlanan bir başka A K P'li. Artık bir siyasi yapıyı konuşmak mümkün değil. Erdemler Hareketi servet, haksız kazanç, daha fazla dünya nimeti üzerinden bir kavga ve satışa dönüştü. Mevzu açık. Din satıp kokain almışlar, şimdi onu paylaşamıyorlar. Kürşat Ayvatoğlu her ne kadar reddedilse de A K P'li Hamza Dağ'ın yakın çalışanı. Erdoğan'dan İçişleri Bakanı Soylu'ya ve Melih Gökçek'e kadar ahbaplığını gösteren geniş bir fotoğraf arşivi de var. Danışman ve A K P elemanı Ayvatoğlu'nun ardından Efe Subaşı adlı genç bir A K P'li daha reis sevgisiyle soslu lüks araçlarını yaşadığı kral hayatını paylaştı. Mesele ne kokain ne de servet. Yanlış anlaşılmasın, mesele kamu parasıyla servet ve kokain. Futbolcusundan rockçısına pek çok kişi kazandığım para ne oldu sorusuna burnuma kaçtı diye yanıt vermişti. Helali hoş olsun. Kazandı, istediği gibi harcadı dediler. Bu öyle bir pislik ki dünyanın hiçbir yerinde ne din ne bayrak kapatamadı. Yok oluşa giden iki yüzlü iktidarlar tarihin bir cilvesi olarak hep aynı çamurdan çöküşe ulaştı. Misaller çok. Dublörü Latif Yahya, Irak devlet lideri Saddam Hüseyin'in oğlu Uday Hüseyin'i ve Irak'ın bir dönemini şöyle anlatıyordu. Yakın çevreyi de içine alan çürük bir modeldi. Aile yapısı mahiyete de sirayet etti. Özel hayatında sınırsız zevk ve sapkınlıkları vardı. Düzenlediği partilerde alkol su gibi akıyordu. Haftada beş gün içiyor ve kadınlara tecavüz ediyor. İki gün ise oruç tutuyordu. Beğendiği kadını eşinden bile istemeye cüret edebiliyordu. Babasının ülkeyi sefalete sürükleyen dış politikasında fırsata çevirdi. Yaptırım ve ambargolardan yararlanıp zenginlik ve gücünü ikiye katladı. Petrol, sigara ve diğer yasak maddeleri kaçakçılık yoluyla temin ediyordu. Kara borsada sattı. At yarışı pazarladı. Dışarıda ise katı bir İslamcı ve dinbazdı.
Saddam'ın oğulları Uday ve Kusay iki bin üçte Musul'da öldürüldü. Aslında bu sadece bir ailenin öyküsü değil, dallanıp budaklanan ilişkilerin mahiyeti de içine alan geniş bir ağın ve siyasal İslam düzeninin hikayesiydi. bin dokuz yüz ellilerin Türkiye'sinde görülen de aynısıydı. Demokrat Parti din satıyor ama gerçek ahlak çürüdükçe çürüyordu. Dönemin İstanbul Emniyet Müdürü Ferit Avni Sözen, Başbakan Adnan Menderes binasının önüne gelince eşi Suzan Hanım'ı ona teslim edip evi terk ediyordu. Emniyet müdürüne imtiyazlar verilmese şüphesiz bu da özel hayattı. Aynı şekilde Necip Fazıl Kısakürek'in kumar tutkusu da öyleydi. Özel hayattı ama devlet bütçesinden alınan para ile olmasa. Dönelim. Bir öğrenci kendisine mülakatta yöneltilen en büyük hayaliniz nedir sorusunu babamın parası olması, borcumuzu kapatmak ifadeleriyle yanıtladı. Türkiye'ye kara bir talihi reva gören o ak, bu aktır işte. Özel hayat değil, tamamen kamusal ihanettir bu. Pudra şekerine bulanmış hiçbir iktidar kalıcı olamaz. Bugün yaşananlar A K P gider mi sorusunun da karşılığıdır. Toz olup giderlerken o müteahhitin beşli çeteden Mehmet Cengiz'in sözünü tutuyorlar şimdi. Bilmedikleri, duymadıkları milletin son sözüdür. Çektiğiniz pudra şekeri burnunuzdan fitil fitil gelecek.